Ben ikisinden de istiyorum.
Muz olsun.
Muz mu?
Sadece bir tane muz bir tane.
Sadece muz mu koyalım peki?
Çilek istiyor mu? İstemiyormuş.
Tamam. Seninki ne?
Ben ikisinden de alırım.
İkisinden de olsun.
Bol bol koy ablacığım sen. Biz yabancı değiliz. Seferihisar'dan geldik.
Çilek mi? Çilek isteğinize bağlı. İsterseniz meyveli yapıyoruz. Beyaz çikolata ister misiniz?
Olur.
Olur.
Bir tane.
Hem çilek hem de muz yapabiliyor musun?
Efendim? Size eklemek istediğiniz iki tane şey var.
Ee,
Ekleyebilirsiniz. Burada.
bana bundan mı sadece?
Oradakiler aynı zaten.
Bunlar fındık mı fıstık mı?
Onlar krep kırığı.
Hayır, şuradakinden.
Şu mu?
Aynen.
O bisküvi krema, e,
Tamam, o ondan olsun.
Şu yeşili ne?
O yeşil krep kırığı. Yeşil elma krep kırığı o.
Bir de kahverengi şey neyse artık ondan olsun.
Kırmızı, kırmızı ne?
Oreo.
Tamam o.
Ha, oraya. Ee, bana
Heh, şöyle.
şundan, bundan ve şu Oreo'dan.
Sadece muzlu. Tamam.
Tamam.
Bu muzlu olan.
Tamam.
Bu da sizin.
Ne kadar? Tanesi kırk lira. Bence uygun.
Hmm.
Bekleyen var mı?
Buradan bitiyor herhalde.
Bunu nasıl yiyeceğiz ya?
Çubuk waffle.
Oturup da bir yerde yemeli.
Meyveli waffle.